Herkese merhabalar. Her ay olduğu gibi Temmuz ayı içinde geniş kapsamlı tarot açılımlarımızı on iki burç için tekrar açıklamak üzere video çekmek istedim. Şimdi on iki burcu tek tek inceleyeceğiz. Atacağınız adımlar, yapacağınız eylemler, kararlarınız, Temmuz ayı içerisinde alacağınız kararlarınız, daha sonra duygusal hayatınız, kariyer hayatınız, para, iş, bunlar nasıl gelişecek hep birlikte bakacağız, bunları yorumlayacağız. Aslan burçları için Temmuz ayında alacağı kararlar, yapacağı eylemler, kariyer ve iş hayatı ve duygusal hayatında neler yaşayacak? Şimdi hep beraber kartlarımızı açalım. Evet, şimdi yapacağınız eylemlere baktığımda, geçmiş hanesine baktığımda güçlü bir konumda ilerlediğinizi burada görüyorum. Aldığınız kararlar, attığınız adımlar, yaptığınız eylemler ve para konularında gayet gücü elinize aldığınız bir takım hareketsel eylemlerde bulunmuş olabilirsiniz. Güçlü bir konumdaymışsınız. Şu anki sürece baktığımda da zaten Temmuz ayı içerisinde yapacağınız eylemler doğrultusunda mantığınızı ve duygularınızı çok güzel dengede tutabileceğinizi, idare edebileceğinizi, tüm krizlere rağmen ayakta tutabileceğinizi söyleyebilirim. Yani mantığınızı ve duygularınızı güçlü bir biçimde e, idare etmeyi e, bu kartımız bize anlatıyor. Daha sonrasında e, bir takım ilişkinizde veya işte iş hayatınızda bir takım fırsatlar sunsanız da karşınızdaki insanın sizi anlamayacağını düşüneceksiniz. Yani karşınızdaki insanın alıngan, e, küskün, e, hiçbir şeyden memnun olmayan biri olduğunu düşünebilirsiniz. Yani siz fırsatları sundukça karşı tarafın bunu e, almadığını, E, haliyle de iletişim kopukluğu yaşayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Yani kendinin, kendinizce şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Hani ben elimden geldiğince bir fırsat sunmaya çalışıyorum ama karşı taraf beni anlamıyor. Biraz alıngan, biraz küskün, hiçbir şeyden memnun olmayan, e, hiçbir şeyi beğenmeyen yapıda diye e, bir takım düşünceleriniz olabilir gelecek hanesine baktığımda. Çünkü e, yapacağınız eylemlerin gelecek hanesinde şöyle göstermek istiyorum.
Yani e, kupa dörtlüsü geldi. Bu demektir ki e, sizin için bir takım fırsatlar da doğabilir aslında. Ama siz kafanızdaki problemlere de o kadar fazla adaptasyon sağlamışsınız ki belki e, önünüze gelecek olan fırsatları değerlendirememe gibi durumlarınız olabilir. Yani e, biraz içinize kapandığınız bir süreçten de geçeceksiniz diyebilirim. Daha sonrasında alacağınız kararlara baktığımda geçmiş hanesinde e, biraz da e, yanlışa yatkın kararlar almış olabilirsiniz. Yani yanlışa çekildiğiniz bir takım durumlar olmuş olabilir. E, sizi çeken e, bir takım e, yanlış hareketler olmuş olur. Belki yanlış bir takım kararlar verdiğinizi düşünüyor olabilirsiniz geçmiş hanesine baktığımda. Ama bu kararı bile isteye almışsınız aslında. Yanlış olduğunu bilmişsiniz. Ama bile isteye de o yanlışın yanında bulunduğunuzu söyleyebilirim. Ee, bir takım kararlar alınmış ama bunun neticesinde o karar size cazibeli, e, istekli bir karar olarak gelmiş ki o kararı e, almayı düşünmüşsünüz diyebilirim. E, şu anki süreçte de dediğim gibi e, Temmuz ayı içerisinde daha doğrusu bir tamamlanma, bir bütünleşme yaşama. Yani bir takım kararlar neticesinde alacağınız kararlar doğrultusunda aile konularıyla ilgili tamamlanma düşünceniz olabilir. Yani bir takım kararlar alacaksınız ve bunun neticesinde e, işte aile büyükleri, e, kendi aile hayatım, onunla ilgili bir takım e, durumları düzene sokma düşünceniz olabilir. Onun neticesinde bir takım kararlar alabilirsiniz. E, ama e, dediğim gibi gelecek hanesinde alacağınız kararlar neticesinde bu kararlar doğrultusunda hareketsel eylemlere geçebileceğinizi de söyler açıkçası. Daha sonrasında e, kariyer hayatınıza baktığımda e, geçmiş hanesinde bir takım ortaklaşa belki bir iş yapmış olabilirsiniz. E, bir takım işlere girişmiş olabilirsiniz. Onun neticesinde e, böyle küçük çapta kutlamalar, bir şeyin başarısını kutlama gibi konular gündeminizde olmuş olabilir. Ama dediğim gibi Temmuz ayı içerisinde mantığınız ve duygularınız arasında çatışacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Yani biraz e, yalnız kalma, e, iş konularıyla ilgili belki de e, mantığınız ve duygularınız arasında çok fazla çatışma yaşama. Yani buradaki kartın mesajı bize aslında duygusal kararlar değil de iş hayatınızda mantıksal kararlar alarak ilerlemenizi söyler. Biraz daha sezgilerinize güvenmenizi ve mantıkla ilerlemenizden bahseder. Çünkü ikilemde kalacağınız e, bir takım olaylar olabilir. İki iş arasında kalabilirsiniz. E, belki de dediğim gibi geçmiş hanesinde bir iş teklifi gelmiş olabilir. O size cazip gelmiş olabilir. E, daha sonrasında da şu anki Temmuz ayı içerisinde ikilemde kalmış e, olabilirsiniz. Yani Temmuz ayı içerisinde bir takım kararsızlıklar yaşayacaksınız ama mantığınızla ilerlemenizi tavsiye ederim.
Daha sonrasında e, gelecek hanesine baktığımda bu iş konularıyla ilgili geçmişte bir takım olumsuzluklar yaşamış olabilirsiniz. E, sizi üzen bir takım olaylar da olmuş olabilir ama Tem-, Temmuz ayı içerisinde gelecek hanesine baktığımda e, kendinizi arındırdığınızı, o kötü düşüncelerden arındırdığınızı, kötü bütün olumsuz düşüncelerden e, temizlendiğinizi ve içinizde ne var ne yok döktüğünüzü, e, bir iyileştirme sürecine girebileceğinizi söyleyebilirim. Kendinizi iyileştirmeye alabileceğiniz bir ay sizi bekliyor diyebilirim açıkçası. Daha sonra duygusal hayatınıza geldiğimde, geçmiş hanesine baktığımda ilişkiniz için hep, hep adım atan tarafın e, siz olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. E, çünkü bir barışma teklifi götürmekten bahseder. E, ama duygularınızı burada kontrol edemediğinizi de, e, mantıklı bir şekilde duygularınızı kontrol edemediğinizi de e, söyler aslında kartımız. Yani evet, bir barışma teklifiyle gidiyor olabilirsiniz. Hep belki adım atan taraf sizsiniz. O şekilde düşünmüş olabilirsiniz geçmiş hanesine baktığımda. Bekarsanız da, e, flörtünüz varsa da, evliyseniz de adım atan tarafın siz olduğunu e, düşündüğünüz bir süreçten geçmişsiniz geçmiş hanesine baktığımda. Ama e, Temmuz ayı içerisinde bir takım doğruluğunuzun sorgulandığı zamanlardan geçecek olabilirsiniz. Yani siz dışarıya e, güvenilir e, bir imaj çizdiğinizi düşünebilirsiniz ama belki doğruluğunuzla ilgili bir takım e, sorgulandığınız süreçlerden ilişkinizde geçebilirsiniz. E, belki sevgilinizin, e, sevgilinizle aranızda güven problemleri, eşinizle aranızda güven problemleri gibi e, bir şeyler yaşamanız olası. Burada biraz daha sabırla ilerlemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Daha sonrasında e, gelecek hanesine baktığımda biraz içinizde kapanacağınız, e, biraz karamsarlık yaşayacağınız, biraz yalnızlık yaşayabileceğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Yani içinize kapandığınız durumlar, e, soruların cevaplarını, bir takım soruların cevaplarını içinizde aradığınız bir dönemden geçeceksiniz. Ama burada dediğim gibi e, sezgilerinize güvenmenizi tavsiye ederim. E, arkadaşlarınıza veya bir başkasına değil, e, kendi sorularınızın cevaplarını, kafanızda sizi e, sıkıntıya sokan soruların cevaplarını içinizde, kalbinize sorarak, e, biraz da akılla ilerleyerek e, ilerlemenizi tavsiye ederim açıkçası. E, çünkü burada acelecilikten uzak durmanızı söyler bu kart. Biraz daha sabırla ilerlemeli, e, biraz daha belki akılla ilerlemeli, biraz daha belki yalnız kalmanız gerekiyor. O yalnızlıkta kalıp kendi kendinizi sorgulamanız gereken bir e, Temmuz ayı olacaktır sizin için. Onun neticesinde dediğim gibi sorularınızın cevaplarını sezgilerinize güvenerek içinizde arayın. Kendi yolunuzu kendi ışığınızla aydınlatmayı deneyin. E, bir başkalarının tavsiyeleriyle değil. Belki biraz yalnız kalmanız gerekiyor. Belki biraz e, duygularınızı tartmanız gerekiyor. Zaten o e, olgunluk sizin içerinizde olacak. Sadece biraz daha sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir süreçten geçeceksiniz. Evet, biraz karamsar, Biraz zorlayıcı süreçten geçebileceğinizi söyleyebilirim ama dediğim gibi e, sezgilerinize güvendiğiniz zaman kendi yolunuzu kendiniz aydınlatabilirsiniz. E, Temmuz ayı Aslan burçları için bu şekildeydi. Sıra geldi Başak burçlarına.